Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomik sıkıntıları geride bıraktık dedi. Ne düşünüyorsunuz? Geride bıraktık mı?
Türkiye'nin derdi meselesi çok. Son 5 yıldır hiç karşılaşmadığımız olaylarla karşılaştık. Pandemi bütün dünyayı sarstı. Deprem oldu. Etrafımızda bir yığın saldırgan politikalara karşı silahlı mecburen savunma giderlerimiz ortaya çıkıveriyor. Dünya parasal darlık içerisinde Amerika doları kendi ülkesine çekmek için faizleri yükseltip böyle bir hareketin içerisinde dünyanın da gelişmekte olan ülkelerin etkileneceğini ve bütün siyasetçilerimizin de olumlu sözler söylediğini ben ta Demirel, Özal, Tansu Çiller döneminde devamlı görmüşümdür. Çıkıp da olumsuzluk söyleyeceğine, millet karamsara gireceğine böyle sözlerin söylemesini normal karşılıyorum. İnşallah geride kalacağı kanaatindeyim ben.
Ekonomik sıkıntılar var diyorsun.
Var canım, zaten herkes kabul ediyor.
E niye Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomik sıkıntılar varken geride bıraktık dedi?
Yani geride bıraktık, bırakmadık mı desin yani şimdi. O zaman moral bozukluğu ortaya çıkıverir.
Doğruları halktan saklayamayız ki.
Bütün ayrıntılarla anlatmak zor. Ben bir süreç anlattım. Bu süreci biz yaşayıveriyoruz.
Belki kendi sıkıntılarını geride bırakmıştır.
Bence bu tür soruların dışında ben sokak röportajlarını televizyonda izleyiveriyorum.
Bilemiyorum.
Tartışanlar oluyor, gereksiz kızmalar oluveriyor. Ben de İstanbul'a geldim, geziyorum.
Siz nereden geldiniz?
Ben Tokat'tan geldim, tarih öğretmeniyim ben. Emekli oldum. Çıksa da böyle sokak röportajları yapsam da biriktirdiklerimi anlatsam düşüncesi içerisinde. Demin şuradaki arkadaşa bunları anlatıverdim. Başka sorularınız varsa emekliyim.
Emekliyim dediniz. Tokat'ta yaşıyorsunuz.
Evet.
Rahat rahat emekli maaşıyla geçinebiliyor musunuz?
Ya şimdi geçiniyoruz demek olmaz. Bunu herkes yaşıyor. Bunu demenin de bir esbabı mucibesi yok. Yani mutlaka bir ekonomik darlık ülkede yaşanıveriyor.
Tokat ne tarafa kaçıyor bilmiyorum. İç Anadolu tarafında bilmiyorum.
Şimdi bak şöyle. Şimdi Zile'de çay, Tokat'ın Zile ilçesinde çay 4 lira, 3 lira.
Buradaki insan ne...
Ekmek 4 lira, 5 lira. Buralarda ekonomik sıkıntıların hissedilmesi güç. Yani veresiye yazdırabiliyorsun, ödünç para alabiliyorsun, bankadan para çekmeye veriyorsun. Buralarda rahatlık var. Buralarda mesela ben dedim ki bir ay burada tatile geleyim dedim. Ben şimdi 10 gün sonra dönmek zorunda kaldım. Çünkü hep 2-2 harcayı veriyorum. Çay 10 lira, 15 lira. Su 10 lira, 15 lira. Mutlaka ekonomik sıkıntı var. Onun bir ön geçmişi de var. Türkiye öyle yükselmiş, her şeyini üretmiş bir durumda değil. Türkiye ben inceliyorum, bakıyorum. Yüksek teknoloji oranı satışım üzerinde %2. Dünya ekonomik pastası içerisinde Amerika ihracat payı içerisinde oranı %60 eğer rakamlar doğruysa. Almanya 9-10, Fransa 9-10. Türkiye'nin 1. Birden ne bekleyeceksin sen?
Ya niye üretemiyoruz?
Yıkık bir ülke Osmanlı Devleti'nden intikal etmiş. Zor güç bela biz Anadolu'yu kurtarmışız. Bunun içerisinde sanayi, halı üreten Atatürk rahmetli 23'te İktisat Kongresi yaptı. Orada kalkınmanın hamlelerini başlattı. Herkes bir taş koya koya biz bu duruma geldik. Bunları aşacağız. Osmanlı tarihinde de bunları gördük. Haçlı müdahaleler oldu. Keza Osmanlı döneminde isyanlar çıktı. Fetret devirleri yaşadı ama attı bunları. Biz Anadolu'da 1000 yıldır yaşamanın tecrübesiyle birlikte tekrar siyasi, sosyal, ekonomik katmanlarla birlikte beraber yaşadık. Gelecek yüzyıllarımız çok iyi olacaktır. Benim dedem bir yeleği 20 sene giydim diyor. Ayakkabım diyor 2-3 tane oldu hayat boyunca diyor. İşte onlar savaştı, bize bıraktı. Şimdi biz yemek beğenmiyoruz, şu bunu beğenmiyoruz. Gelecek daha iyi olacaktır. Ben karamsar değil, olumlu bakmaktayım.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Siz hani tarih öğretmeni dediniz ya.
Evet.
Ben de size bir şey sorabilirim.
Sor kardeşim.
Geçmişe baktığınızda, ben de hukuk fakültesi mezunuyum bu arada.
Çok güzel.
Yeni diplomamı aldım.
İlim irfan sahibi insanların çoğalması gerek.
Sağ olun. Hani siz Osmanlı'dan bahsettiniz dediniz ya, böyleydi şöyleydi falan.
Evet.
Bir tarih öğretmenliği olarak ben de size bir şey sorayım.
He. Sor kardeşim.
Tarihe Tarihe baktığımızda normalde Osmanlı'nın tarihine şöyle bir baktığımızda Osmanlı döneminde de padişahlar hepsi saray içinde, krallıklar içinde, sefa keyfindeydi ama neydi?
Biriktirdim 27 sene öğretmenlik yaptım. Evet.
Halkı yine aç, sefil, perişandı.
Hayır.
Evet, halk
İtiraz edeceğim.
Hiç öyle bir şey yok.
köle gibi Osmanlı
Yok şöyle.
Hiç öyle bir şey yok.
döneminde de halk yine köle gibi satılıyordu ve yine padişahlar kraliyet içinde, sefa içindeydi.
Şimdi doğru, ben onun sorusunu anladım. Cevap.
Halk yine yoksuldu. Yani biz Osmanlı'nın tarihini de okuduk. Biz de Türk'üz. Türkiye'de yaşayan bir vatandaşız.
Tabii. Şimdi aziz dostum, tamam, sorunu anladım ben.
Gerçekleri de görelim.
Sorunu anladım. Şimdi şöyle bir durum var. Saltanat yönetimi sadece Osmanlı'da değil, Persler'de, Medler'de, Bizans'ta, Roma'da bunlar görülmüştür. Yani diyor ki ben bu toprakları kazandım diyor, mücadele verdim diyor. O soy, o sülale, hani bir parti başkanı seçimi kazanır öne çıkar ya veya bir futbolcu attığı golle öne çıkar ya, o da kahramanlığıyla birlikte o soyu kutsanı veriyor. Göktürklerde, Hunlarda, Avarlarda, Perslerde, Medlerde, Bizans'ta hanedanların hakkı olarak bakılma konusunda Darül İslam, yani barış ve adaletin tamamen sağlandığı dönem, barış dönemi dünya siyasi tarihi içerisinde sadece 125 senedir. Toplamışlar barış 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 diye. Yani format bir defa bunlar oluyor.
Her devletlerde bunlar olduğu halde bu kadar halk fakir ve yoksul değildi.
Keşke olmasaydı. Doğru olmasaydı.
Osmanlı Devleti'nde olduğu gibi. Bak Perslerin tarihini de oku, diğer Bizansları da oku.
Şimdi evet var o da o konuda haklısın.
Yoktu çünkü halk para içindeydi, zenginlik vardı. Halkın fakirlik durumu yoktu ama Osmanlı tarihine baktığında yine padişahlar saraylarda keyif ederken halk aç
Sen aynı kelimeyi tekrarlıyorsun ya.
Yok yok.
susuzdu, köle gibi pazarlarda satılıyordu.
Şimdi siyasi sosyoloji gerçek bu.
Biz de yani tarih okuduk, biz de cahil bir insan değiliz yani.
Evet.
Osmanlı madem niye 600 sene bu kadar yönetti ülkeyi? Bu kadar kötü bir yönetimliyse değil mi? Soruyorum arkadaşa.
Yok yok.
Cevap versin yani.
Arkadaşlar ben tartışmadan ziyade yok şöyle diyeyim.
Yok tartışma değil. Ben sadece soru da onun için.
Şimdi arkadaşın sormuş olduğu soru hanedan anlayışı insanlığın bir belasıdır. Daha doğrusu babadan oğula geçme olayı yanlıştır. Çünkü Tanrı'nın mesajı, yani Allah-u Teala'nın mesajı bütün kutsal metnine baktığın zaman ehli olana verin diye geçirilir. Ama bakıyor ortada ben diyor mesela Osman Gazi hak etmiştir ama öldüğü zaman birkaç atıyla çatal kaşığı falan vardır. Birkaç davarı vardır. Onlar böyle mülk yığma olayları sonradan sonradan ortaya çıkan zenginin şımaranları gibi demeyin bu kadar da. Böyle durumlar tarih boyunca görülmüş hadiseler olmaktadır. Keşke olmasalardı hanedanlıklar.
Ama halklar da o dönem köle köle gibi satılıyordu.
Ya azizim has tımar.
Kim satılıyordu abim? Bir tane isim ver o zaman. Kim satılıyordu?
Yok yok bu
O
Bir tane.
konuya girmeyelim.
zamanlar
Ben aynen atıp tutmayalım Osmanlı.
Yok yok azizim yok.
o tarih yok, atıp tutmuyorum.
Şimdi
O zamanlarda ben yaşamadım ama tarihte diyor ki padişahlar kraliyet içinde zengin ve lüks hayat yaşarken saraylarında halk ise yoksul ve fakirdi.
Evet, saltanat dönemi.
Pazarlarda köle niyetine köle gibi satılıyordu ve köle niyetine halktan 3 akçe 4 akçe diye halkı satıyordu.
Asker ve vergi dışında bir şey almıyor.
Aynen, vergi dışında da bir şey almıyordu yani.
Günümüze dönelim. Osmanlı'yı bir kenara bırakıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomik sıkıntıları geride bıraktık dedi. Ne düşünüyorsunuz? Geride bıraktık mı?
Vallahi bırakmadık, bence yalandır. Zaten Türkiye'nin Genel Merkez Bankası'nı boşaltan onlardı. Ekonomiyi bu hale getiren yine onlardı. Kendileri yaptı, kendileri soydu bu ülkeyi, kendileri ekonomiyi çökertti. Bir de kalkmış halka diyorlar ki biz düzelteceğiz. Ulan zaten siz bozdunuz, siz bu halkı bu hale getirdiniz. Kalkıp 90 milyonu salak yerine, eşek yerine koyup da uyutmanın, kandırmanın ne anlamı var?
Zaten siz bütün bankaları, bütün şeyleri boşaltıp İsveç'e kendi hesaplarınıza para gönderdiniz, Katar'a gönderdiniz, Amerika'ya gönderdiniz. Daha ne kaldı yani? Satılmadık bir 90 milyon halk kaldı. Yakında parasız kalırsa bu 90 milyon halkı da satacak.
Amerika iflas etmiş. Tayyip mi iflas ettirdi? Almanya iflas etti. Dükkanlar kapandı. Ben Almanya. Tayyip mi yaptı?
Sen boş konuşuyorsun, boş.
Anladın mı? Boş verin. Siz Tayyip'in sayesinde sırf halayları çeken sizsiniz be. Size verdiği haklara şükredin.
Siz nereden geldiniz?
Almanya'dan geliyorum.
Hoş geldiniz Almanya'da. Türkiye ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha. Vallahi burası çok güzel. Biz orada 1 liralık zeytinyağı 5 euroya aldık. Hesap edin ne kadar çıktı yukarı.
Birim bazlı bakınca gayet
Eşlerimiz %4 her sene maaşlar iniyor.
Niye yalan söylüyorsunuz? %4 maaş neden insin Almanya'da?
Evet, %4 her sene %4 maaşları eşimin iniyor.
Almanya'nın neresinde geliyorsun?
Ekonomi koronadan bu yana.
Nereden geliyorsun Almanya?
Ben Monos Bremen'deyim.
Ben de Berlin'den geliyorum. Niye öyle konuşuyorsun?
%4 maaşlarınız iniyor mu beyefendi?
Almanya ile Türkiye'yi ekonomik olarak, politik olarak nasıl eşliyorsun? Kasıtlı yap.
Bence bu mikrofonu gidin Almanya'daki halk insanlarına sorun.
Biz buradasınız, konuşuyoruz işte sizlerle.
Abla kaç kere geliyorsun Türkiye'ye?
Yani senede bir.
Ben Almanya hayatımda hiç gitmedim.
Gitme. Ben 38 senedir oradayım.
Gitme mi?
Senin sorunun.
Ben 25 yaşındayım.
Ben eşimle evlendim gittim.
Hayatımda da tamam.
Sen de bir kız bul git.
98'li bir genç olarak daha dünyaya çıkmamışken, bu adam daha dünyaya çıkmamışken
Seni tutan mı var? Allah Allah. Hayır, sen de bir kızla evlen.
Madem Almanya'da hayat çok kötü, her yıl eşinize %4 şey yapılıyor,
kızla evlenerek niye çıkmak zorundayım?
Evet.
maaşından kesinti yapılıyor. Buyurun gelin ülkemize.
Ama biz orada bir 38 sene bir ömür vermişiz.
Bu kadar sıkıntı içerisindesiniz.
Yani neden ülkemizden bizi kovan mı var? Geliyoruz.
Buyurun gelin burada yaşayın.
Engel mi var?
O kadar sıkıntı varsa.
Yani Avrupa'da salak değil, Tayyip'i tutan bugüne bugün o bizim oylarımızla geldi Tayyip Erdoğan'da. Çünkü biz at gözlü değiliz, önümüzü görüyoruz. Almanya'nın sıkıntılarını biliyoruz. Damadımın komşusu 9 şeyi kes gazı. İndirin dedi, şeyleri battaniyeleri sarın oturun. Gaz yok dedi. Komşusu ne dedi? 8'e alıyorum dedi. Biz ne yapıyoruz? Tayyip Erdoğan 9 dese biz 12'ye çıkartırız. Ona gıcıklığına. Biz çünkü onu yapan bir millet değiliz. Anlıyor musun? 8 yapalım diyen bir millet değiliz. Bugüne bugün Almanya gaza muhtaçsa her şey bolluk içinde.
Almanya gaza muhtaç değil. Almanya politik olarak Amerika'nın yanında tutum aldı. Dolayısıyla Rusya'da aldığı
Siz bu röportajı gelin Almanya'nın sokaklarında yapın.
Biz sık sık
yapı
İsyanı bir dinleyin. Anlıyor musun? Çekiyorlar kredileri. Geliyorlar buraya. Orada da bir sene sokağa çıkmıyorlar. Soğanı biz 1 euroya alırken küçücük soğanı 3 euroya aldık.
ah kıyamam.
Ama kimse isyan etmedi. Şükür dedi, aşacağız dedi. 2 soğan doğradık yemeğe.
Abla yalan söylüyorsun.
Çünkü dünya krizi bu. Dünya krizi bu. Anlıyor musunuz? Hayır, dünya krizi bu. Gel oğlum, gel yüzleşelim. Zeytinyağı kaç alıyorsun bu kadar insanın içinde, doğru şey.
bir dakika, bir dakika, ben
1 euro 20 sent alıyorduk.
Ben şimdi kendi adım.
Kaç euro aldık? 5 euroya aldık.
Şimdi her şey enfla
Ama dur bir beyefendiye müsaade edelim.
5 euroya aldık.
alım gücüyle hesaplaman lazım.
Ay ne kötü ne kötü.
Evet.
30 liraya aldık.
O ülkenin
Tamam yavrum, Dünya krizi bu. Dünya krizi. Aşacağız. Sabredin. Tayyip Erdoğan gibi bir lider yok.
Gel bizimle burada birlikte aç.
Dünyada eşi görülmemiş. Kürtler konuşuyor. Gidin Kadıköy'e onların halayları. Gidin her yere. Bu serbestliği kim verdi? Ahmet Kaya'ya ne oldu? Yurt dışı öldü. Selda Bağcan ne oldu Özal'ın zamanında? Ne istiyorsunuz? Rahatlığı nerede buluyorsunuz? Nerede buluyorsunuz bu rahatlığı? Şükür.
Hanımefendi.
Sıkıntı mı çekiyorsunuz?
Evet.
Dönün memlekete.
38 sene emek verdim.
Dönün bak, cennet vatan burası, dönün.
Dönüyoruz, döneceğiz.
Dönün.
Ya yalan söylüyorlar biliyor musun?
Döneceğiz.
Döneceğiz değil, dönün.
Bunun gibileri yalan söylüyor.
Dönün yani. Niye bekliyorsunuz?
Ama benim eşim oraya 38 sene emek vermiş.
Hiç fark etmez. Hiç fark et.
Anlıyor musun?
Dönün.
Eşiniz bir şeylerin farkında ki 38 yıl boyunca Türkiye'ye değil oraya emek
Cennet gibi bir ülkemiz var. Niye orada kalıyorsun?
Ama eşim orada doğmuş.
vermiş.
Eşim mi bunun suçlusu?
Kaç yıldır oradasınız?
Annesi babası onu doğurmuş. O da eşim büyümüş.
Ben söyleyeyim mi?
Orada beni almış.
Şöyle bir soru sorayım size o adet.
Ben söyleyeyim mi?
Ve Almanya'nın ekonomisini...
Hayır. Bunun yanında söyleyeyim ben. Almanya'da bir işsiz, bir kişiye çalışmış işsizse işsizlik parasını veriyorlar.
Kardeşim işsizlik parası veriyorlar.
Sosyal yardım parasını veriyorlar.
Hanımefendi, Almanya'da bir vatandaş
Bir dakika.
Evet.
zeytinyağının fiyatını söyledi bize. 3 euro, gözünüz aydın.
Tamam, bu bir angibottur. Bunu git git.
Hangi? Hayır ya, doğru ya.
Sana görüyorsun. Sabah git.
1.95'ti.
Sabah git. Öğlen bunu bulamazsın rafta.
Ah, Almanya'da ekonomik
1.95,
Bu bir
krizler.
1.95.
hikaye.
Şimdi artmış
Bunlar yalan. Dış
Bu bir
bu.
minnakların oyunu bunlar.
hikaye. Gönderin Almanya'daki birini sabah.
Ya ben de Berlin'de yaşıyorum. Niye ben dinlemiyorsun?
Bana bulsun bu yağdan iki tane.
Doğru söylemiyor.
Gelin,
Evet.
Hadi gidelim.
buyurun gelin.
Almazlar ki bize.
Ha.
Niye alsınlar?
Bak ben de Almanya'dan geliyorum.
Biz at gözlü değiliz.
Beyefendi.
Ben Türkiye'ye gelmek istiyorum şu anda.
Evet.
Gelin buyurun gelin. Niye gelmiyorsunuz?
Gelmek istiyorum.
Neden o balık şeyinde çekmiyorsunuz?
Çekelim, oraya da gelelim.
Herkesin masası rakı dolu. Herkesin masası balık dolu.
O zaman olmaz. O olmaz. Olur mu öyle şey?
Ha?
Canım, o olmaz.
Aa, ay, konuyu çok yanlış yerlere çarpıştırıyorsunuz.
Ya.
Yaptığınız çok ayıp sizlerin de. Bize ne milletin rakı masasından.
Çok özgür bir ülkede yaşıyorsunuz. Kıymetini bilin. Vatandan başka vatan yoktur.
Ben 25 yaşındayım, BSU mezunuyum. Üniversite mezunuyum. Yemin ediyorum kendi mesleğimle iş bulamıyorum ya. Nereye gitsem torpil soruyorlar. Belediyeye gidiyorum, diyor ki AK Parti üye misin kardeşim diyor. Üye değilsen zaten almıyorlar ki.
Çok özgür bir ülkede yaşadığımızı söyledi hanımefendi. Tutsak gibi yaşadığı Almanya'ya eurolarıyla beraber geri dönüyor. Gel burada özgür bir ülkede yaşa. Niye tutsak gibi yaşadığın Almanya'da hala duruyorsun?
Olur mu? Kurulu düzeni var. Gelir mi buraya?
Almanya'da işsiz olduğun zaman sana işsizlik parası veriyor.
Çocuğuna 400 euro veriyor. Biliyor musun?
Çocuk peki nasıl oluyor da burada kim çocuğuna ya da ev kirasını devlet ödüyor? Almanya'da tabii ki enflasyondan etkilendi. Tüm dünyada enflasyon var. Ama alım gücü olarak ya da insanların desteklenmesi anlamında sosyal bir devlet olarak onun ev kirasını ödüyor. Çocuğuna, karı kocaysa onlara para ödüyor. 1200 lira civarında. Bir de bu insanlar gidiyor kaçak çalışıyorlar. Bunun gibi ceplerini dolduruyorlar. Buraya da gelip ideolojik olarak buradaki şahsı yüceltiyorlar. Olay bu. Gerçeklikle hayatta uzaklar.
Senin o şahıs dediğin 20 senedir koltukta.
Tamam mı? Ben
İnmeyecek.
20 senedir düdüklüyor.
Hiç konuşma.
20 senedir düdüklüyor.
Gayet çok serbestsiniz.
Ay, yalan mı? Düdüklüyor ha, bizi de yalan desin.
Ahmet Kaya gibi salsalardı sizi.
Ahmet Kaya kötü müydü? Özgürlükten, demokrasiden yana tutum alan bir insandı.
Zihniyetten dolayı şu anda bu durumdayız.
Evet.
Ahmet Kaya gibi adamı pişman ettiniz, gönderdiniz.
Zaten sizin gibi zihniyetler yüzünden ekonomi çöktü.
He, sizin Ulan yemin ediyorum.
45 senedir Almanya'dayım. Biraz önce anlatıyor ya. Şunu veriyor, bunu veriyor diyorlar da. Gitsin kime veriyorlarmış hadi görelim onu. Neye veriyorlar? 2000 euro maaş alıyorum. 1200 euro kira veriyorum. 450 euro yan gider veriyorum. Gel yaşa bakayım 300-400 euroyla.
Al 100 lirayla geçin bakayım.
Ben emekliyim Almanya'da, emekliyim.
Ha.
Tamam mı? 900 lira alıyorum.
Kaç lira alıyorsun?
İş yerinde de
Kaç sene çalıştın?
Ay bağırmadan konuşur musunuz
Yok yok bağırma.
30 yıl.
30
Niye?
rica ediyorum.
yıla 900 lira.
Yok.
Ne olur?
Ekonomi her tarafta kötü. Burada da iyi değil bakın.
O parayı alıp burada da yiyor.
Ekonomi burada da iyi değil. Almanya'da da iyi değil. Yani bunu Almanya ile Türkiye'yi kıyaslamak doğru değil. Ben Almanya'da çalışıyorum, euro olarak veriyorum.
Aynen.
Sen burada çalışıyorsun, lira olarak veriyorsun. Ekonomi çok güzel değil. Doğru, her tarafta kötü. Ama kalkıp da yerden yere vurmak da doğru değil yani.
Bu bir dakika, bu nerenin numarası?
Onu bilmem nerenin numarası.
He. Bak bu nerenin
Neyin numarası?
Sen kime
numarası abi?
Gözüm görmüyor.
diyorsun?
Bırak gözlüğü bak.
Almanya numarası.
Evet.
Olabilir.
Adam bir yıl bile geçmedi, ben diyor Türkiye'ye bir daha gelmem ki. Niye geleyim enayi gibi?
Allah Allah.
Düşün yani. Vallahi bunu diyen kelime bu. Benim yeğenim yaklaşık 24 yaşında, 25 yaşında. Bir saniye bitireyim. Bir dakika.
Bir sene sonra topumuz buradayız.
Hayır.
Hayır hayır.
Vatanımıza sahip çıkacağız. Size bırakmayacağız.
Hayır, biz olmayacağız. Sıkıntı olan biz olmayacağız.
Ha?
Suriyeliler olacak burada. Burada Suriyeliler olacak burada.
Bırakmayacağız size.
3-4 sene sonra niye geliyor? Şimdi gel.
Bir şey söyleyeyim mi?
Niye şimdi gelmiyor?
Bir dakika, bir dakika delikanlı.
Niye şimdi gelmiyorsun?
Bir dakika.
Niye şimdi gelmiyorsunuz 3-4 sene sonra? Bir dakika, bir dakika dur.
Almanya'dakiler gidecek, ölümüne gidecek.
Bak yemin
Bir taneniz gidemezsiniz o köprüye.
96 doğumlu benim yeğenim var. Türkiye'de bir baltaya sap olamadı. Yemin ediyorum bir sene oldu olmadı. Şu anda Almanya'da altına arabasını çekmiş geziyor.
Şimdi Almanya gelmek isteyen, Fransa'ya gelmek isteyen, tamam mı?
Bedava gidiyor.
İstediğiniz gibi gidebilirsiniz.
Tabii canım, nasıl gidiyor?
Tamam mı? Asgari ücretten çalışırsınız 12.
Yok, nasıl gidebiliyor?
Bir dakika, bir dakika. Şimdi sen gidelim ki turist olarak gittin. Bir iş buldun, orada kalabiliyorsun.
Valla söz bana 7000 euro
Ezeli Türkiye çeviren kim?
Ulan sen şimdi
verin, ben alırım.
Ezeli Türkiye çeviren kim? Ezeli söyle bakayım hadi bize söyle. Ezeli Türkiye çeviren kim?
Niye? 7000 euroya gidiyor götürüyorlar.
7000 euro var ya, ancak bakanlar alıyor 7000 euroyu.
Ezeli Türkiye.
İşçi ben 2000 euro maaş alıyorum.
Yok, kaçak olarak gidebiliyoruz abi.
Abi ben Almanya'yı konuşmak istemiyorum.
Yok, siz bana 7000 euro verin, ben kaçak olarak giderim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kız çok bağırıyorsun.
Şu anda bir darbe olsa şunlardan birkaç tane elenir. Gene o darbeye çıkacak bu adam. Tayyip Erdoğan'ı seven ben ölümüne çok nadir. Anlıyor musun?
O yüzden
Hanımefendi.
Evet.
o kadar insanlara
Şükret o şehitlerimize. Burada rahatlıkla yaşıyorsan o şehitlerimizin kanı yüzünden.
teyze valla ne söyleyeyim mi?
Darbeyi yapan kendileridir, kendileri.
Yazıklar olsun.
Bak bu kelimeyi söyledim.
Almanya'dan mı geldiniz? Hoş geldiniz.
Darbeyi yapan kendileridir.
Almanya'dan gelen biri daha var. Hanımefendi Almanya'da ekonominin çok kötü olduğunu, battık bittik sizce de mi?
Doğru, doğru.
Ben de orada çalışıyorum. Hangi bayan kalkıp burada sabah 3'te işe gidiyor?
Ben buradayım Almanya'da.
Orada da ekonomik kriz var, burada da var yani.
Evet.
Burayı nasıl buluyorsunuz peki?
Ya şimdi açıkçana bizim paramız değerli olduğu için yani bize uygun geliyor.
Evet. Görmeyin. Tamam da o bakana saldıran yok.
İnkar edemem ama biz de aynı buradaki vatandaşlar gibi orada çekiyoruz.
Kimler saldırdı?
Asgari ücret kendi kız kardeşim 1400 euro alıyor. 700 euro kira, onun Onun şeyi, ben destek çıkıyorum, ailem destek çıkıyor.
Anan
Aynı.
Peki Türkiye'deki fiyatlandırmalardan memnun musunuz?
Aynı kardeşim, aynı. Bir yağdan bahsettim, aynı. Şu kadar döküyorsak bu kadar bu ekonomiyi aşacağız. Anlıyor musun? Ama burada Tayyip Erdoğan'ın bir suçu yok.
Yok. Ben de Yok.
Kesinlikle yok. Anlıyor musun? Yok. Esas siz savunmanız lazım. Size çok özgürlükler verdi. Oralara gidemiyordunuz. Bir oralara. Şimdi elini kolunu salla. Doğuya doğru yürü git.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomik sıkıntıları geride bıraktık dedi. Sizce geride bıraktık mı?
Valla şu an geride bırakmış durumda. Çünkü kira olmuş 10 bin lira. Gördüğünüz gibi herkes kirayı tartışıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomik sıkıntıları geride bıraktık dedi. Sizce geride bıraktık mı? Nasıl
Geride bıraktı.
20 sene önce bir şeyimiz yoktu. İstanbul'a giremiyorduk. Pislikten, kokudan. Şükür, halimize şükür.
Hayat yaşıyor herkes, inkar ediyor.
Geçinemiyoruz diyenler var. Onları nasıl
Yok öyle bir şey yok.
Kanaatkar olsa, herkes geçiniyor ama kanaatkarsızız.
Asgari ücretle çalışan bir kişi nasıl geçinsin sizce?
Geçinir bir türlü.
İki kişi çalışacak.
Az bir kısarsa geçinir.
İki kişiyle olmaz ama iki kişi çalıştın geçinirsin.
Yaşayacaksın az bir kısıntılı.